Evet arkadaşlar, part ikiyi çekiyorum. Devam ediyoruz dondurma menümüze. Boyayayım hemen çilekli kırmızı hemen hıp hızlı hıp hızlı. Vanilyalı, vanilya beyaz olacak. Küçük bir sarartma yapacaktım. Vanilya böyle düzgün kalsın. Oreo'lu, bir dakika Oreo'lu yapayım hıp hızlı. Şöyle kalemin ucu gitmiş. Parçacıklar olacak böyle Oreo'lu da. Vanilyalı zaten boş kaldı. Böğürtlenli morlu. Mor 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 lila kullan. E, kirazlı, hıp hızlı, kırmızı. Arkadaşlar bu arada ben kafadan göre gidiyorum. Mesela buradayım ya, sıra buraya geçiyorum, öyle oluyor. Kirazlı. Çilekli sanki çok tam da kırmızı boyamışım. Turuncumsu olmuş. E, limonlu sarı. En güzel sarı bu. Ağlamadım. Aldım. Ee, şimdi kabı boyayayım. Kapta yazmışım ya işte orada. Aa, kaptaya şey koymayı unutmuşum. Külahta. Ee, kapta yani işaretlemiyoruz o zaman. Bir dakika dur, külahtayı şuraya yapayım. Külahta. Dur, külahta olsun. Külahta. Burayı da ten rengi boyayayım hemen. Ay yarın okul var. Kaptayı da maviye boyayayım. Mavi olsun. Hiçbir şey mavi olmadı, bari kap mavi olsun. Hemen arkadaşlar şeyler çiziyoruz. Kap, bir de dondurma şeyleri, bir de külahı, bir de top, iki top. Ama e, iki top olacaksa aynı, bir dakika dur. O zaman mesela böğürtlenli yapacağım. İki tane böğürtlenli yapacağım. Çilekli yapacağım. Hepsinde iki tane. Tamam.
bir, iki, bir, iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı tane. on altı tane yapacağım. on dört tane şimdi. dört, sekiz, on iki, on altı yapacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. Tamam, on altı tane oldu. Ee, bir de şeyli yapacağım. Ay ne şeylisi? <laughs> ee, külah, külahı yapayım. Şöyle kocaman olsun. Aa. Ha tamam. Ee, kapı da biraz büyük yapayım. Şöyle. Okey. Oldu. Hepsini buradaki renge göre yapacağım bir de. Arkadaşlar. Baksanıza çizecektim. İkinci boyacağım. Ondan sonra keseceğim. Arkadaşlar bana makas almayı unutmuşum ya. Neyim ben? Dur dur zaten gidelim. E, hemen kapı maviye boyayalım. Ondan sonra birazcık oynayacağız arkadaşlar size. İnşallah bir tane daha part yapmam gerekmez. dört dakika bile olmuş benim videoya başlayalı. Acaba boyayıp mı gelsem yoksa yok, boyayıp gelmeyeyim. O zaman video öyle bir kısa sürer ki biraz. Bir tane müşterimiz olsun. Böyle etkinlikler yapmayı ben çok seviyorum. Bir dakika. Ay ayağımı sıkıştırmış. Hmm, kirazlı yapayım iki tane. Kırmızı alayım. İki tane böyle kirazlı yaptım. Alttan başladık he. E, limonlu yapacağım o zaman şimdi. Alttan başladıysak bir devam edelim öyle. Limonlu. Limonlu. Oreo'lu. Oreo da zaten çok kolay. Şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane oldu. Kalem gitmiş gitmiş. Bu kaleme ben bayılıyorum. Nereden aldığımızı bilmiyorum çünkü annemin arkadaşı aldı. Birdland'de. Lila. Lila lila lazım. Bu lila değil. Bu lila mı? Bir dakika lan, beynim yandı. Ha? Lila. Lila bu. Buna boyadım ben. Buna değil. Tövbe estağfurullah, ne oluyor ya buna? Birdland yapayım. Fazla gibi geldi bana. Ha tamam, üsttekileri unutmuş. Tamam. Şeyli de yaptık. <laughs> Sıra vanilyada. Vanilyayı zaten boş geçtik. Çilekli. Aynı renk olmayacak ama maalesef. Oğlum kirazlı ile çilekliyi karıştırır mıyım ben? E, bir şey olmaz, zaten aynı görünüş olacak. O zaman kirazlıya böyle hafif bir daha baskı yapayım. Dur. Bu kirazlı. Evet, kirazlı yapıyorum ben şu an, değil mi? Hayır, çilekli yapıyorum. Şu kirazlı ilk baştaydı. İlk baştaki kirazlıya böyle bastırayım. <clears throat> Şöyle bir renk alacağım. Buna bastıracağım. Bastıra bastıra boyayacağım kirazlıya. Menüde de değiştirdim onu. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Oha, ne ara yedi dakika oldu? sekiz dakika olmuş. Daha az önce dört dakikaydı. <clears throat> Part üç çekmem lazım. Bir de bunları aynı günde yapıyorum. Ee, biraz hızlı olacağım. Dubai çikolatalı. Ee, Dubai çikolatanın çikolatası yok. Bu olsun. Dubai'sin. <laughs> He işte bu ikisi. Bir dakika, bunların ortasına çizikli çekmeyi unuttuk ya.
Tamam oldu. Şimdi de son olarak çikolatalı. Çikolata zaten bunu yapacağım. Ay işte etmeyecek arkadaşlar. Neyse part üçü çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle oldu. Mükemmel. Şunları, şunları da, şunu da boyadığımızda olacak. Ee, görüşürüz. Part, e, part üçe gelin.